Mavi kafa ekranda, herkesin dilinde. Telefonum yanımda, Ibis Paint elimde. Yamuk çizdim diyene bak kaç bin izlenme. Baran geldi sahneye, sakın ha gizlenme. Baran burada, İmo senin fırtına. Tiki bak işine binersin bak fırtına. Baran burada, İmo senin fırtına. Tiki bak işine binersin bak fırtına. Mavi kafa seri dandik ama samimi. YouTube'un kralı benim, duydun mu hani mi? Bak bak kim gelmiş, Baran gelmiş. Yavuz senin burada, mikrofonu bıraktım sananlar yanılmış. Güvercin hazır mısın koçum? Başlıyoruz. Baran burada, İmo senin fırtına. Tiki bak işine binersin bak fırtına. Baran burada, İmo senin fırtına. Tiki bak işine binersin bak fırtına. Gaffur abim kraldır, biz de onun peşinden. Sallamen de açmış kanalı, anlar o da işinden. Güvercinim omzumda, herkese bir selam. Baran'ı gördün mü kesilir her kelam. Hadi abone ol butona, kırarcasına bas. Cam suyu seti burada bitti artık tüm yaz. Tiki o saçını düzeltsen de beni geçemezsin. Aslanım aslanım aslanım. Aslanım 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 aslanım.